Arkadaşlar merhabalar. İkinci bölümle karşınızdayız. Üç tane üniteye ayırdım ikinci yazılı için. Bu yıl üç üniteden sorumlu olacağız ikinci yazılıda. Dolayısıyla buradaki ikinci üniteyi yine kısa bir videoyla size aktarmak istiyorum. Arkadaşlar konumuz ilk çağ uygarlıkları. İlk çağ dediğimizde hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar ilk çağ ne ile başlıyordu diye hatırlarsanız yazının bulunmasıyla başladığını tekrardan iletmek istiyorum. Bakın yazının bulunmasıyla ilk çağ burada başlar. Daha sonra Roma İmparatorluğu'nun yıkılışına kadar dört yüz yetmiş altıya kadar bu ilk çağ dediğimiz uygarlıkların anlatılması sürer. Yani benim size birazdan aktaracağım kavramlar Sümerler, Babiller, Elamlar, Akatlar, Asurlar gibi, Hititler, Frikler gibi o uygarlıkların ilk çağda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ve dikkat ederseniz ilk çağ içine miladı da alıyor. Milattan önce yazı yani vardı, buna dikkat edin. Arkadaşlar yazıdan önceki dönem bundan önceki üniteyi anlattığımız kavramları içerecektir. Tarih öncesi çağlar hatırlarsanız biraz önceki ünitede taş devri ve maden devri olarak karşımıza çıkmıştı ve burada yazının olmadığını tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi burada ve bundan sonraki ünitelerde tarih dersinin akışı içerisinde karşımıza birçok kavram çıkacak. Dolayısıyla birkaç tane kavramı burada hatırlatayım. Siz yine videoyu durdurup bunları sağlıklı bir şekilde sakin sakin okuyabilirsiniz. Sizi sıkmamak adına kısa kısa bilgiler vererek devam edeceğim. Monarşinin mutlakiyet olarak da bilindiğini ve tek kişilik yönetim olduğunu bileceksiniz. Mono zaten Latince'de tek demekti. Krallık, padişahlık anlamına gelir. Mutlak monarşi de aynı şekilde olarak bilseniz yeterli. Oligarşi tam tersi, bir grubun ülkeyi yönetmesi, teokrasinin dinsel yönetim olduğunu ve meşrutiyetin, meşrutiyetin kral artı meclis olduğunu hatırlatayım ve Cumhuriyette zaten günümüzde uyguladığımız kavramdı. Burada ilk çağ uygarlıklarında tiranlık diye bir kavramla karşı karşıya kalacağız. Tiranlık hukuk ve anayasa kurallarından bağımsız bir yönetim biçimi sergileyen önder. Eski Yunan'da kullanılan tiranlık sistemi diktatörlükle de bağlantılı olarak karşımıza çıkacaktır. Ee, hukuk ve anayasa kurallarından bağımsız bir yönetim şekli bizim eski dönemlerde padişahlık, krallığa benzeyen bir yönetim şekli. Feodal yapının site devletleri şeklinde örgütlenme olarak bu dönemde karşımıza çıktığını görüyoruz. Örneğin merkezi otoritenin ve siyasi birliğin olmadığı toplumsal yapılanmada polis adı verilen Atina şehir devletlerine, Sümerler'de site şehir devletlerine, Mısır'da Nom adı verilen şehir devletlerine biz feodal yapılanma örneği diyebiliriz. Bereketli hilal olarak birazdan anlatacağımız işte Mezopotamya bölgesi, Dicle ve Fırat arasındaki kalan bölge karşımıza çıkar. Sosyal devleti atlıyorum. Bunları sizden okumanızı rica ediyorum arkadaşlar.
Ve aşağıya doğru indiğimde karşıma ilk çağ uygarlıkları çıkacaktır. Arkadaşlar ilk çağ uygarlıklarını bölgelere ayırarak inceliyoruz. Mezopotamya bir bölge, Mısır, Anadolu, İran, Çin, Hint ve Batı uygarlıkları şeklinde bunları tek tek inceleyeceğiz. İçindeki kavramları göreceğiz. Şimdi Mezopotamya'ya girdiğimde Mezopotamya'da soru olarak karşımıza çıkabilecek yazılıda dikkat etmemiz gereken nokta şu. Mezopotamya uygarlıklarının isimlerini bir kere bilmemiz gerekiyor. Diğer bölgelerdeki uygarlıklardan, özellikle Anadolu'daki uygarlıklardan ayırmanızı rica ediyorum. Çünkü ikisini karıştırıp sorular soruyoruz biz ve kafa karışıklığı yüzünden yapamıyoruz. O yüzden biz bunları Sümerler, Babiller, Elamlar, Akatlar ve Asurlar olarak bilirsek yararımıza olacaktır. Mezopotamya'nın haritadaki görünün yerine dikkat edin arkadaşlar. Günümüzdeki Türkiye, İran, Irak, Suriye bölgesini içine alan bölge Mezopotamya olarak bilinmekte. Genel özelliğine bakarsan burası efendim Dicle ve Fırat arasında kalır. Toprakları verimli olduğu için devamlı istilalara uğramış bir bölgedir arkadaşlar. Ve bölge coğrafi konumu ve topraklarının tarıma elverişli olması nedeniyle sık sık istilalara uğramış, günümüze çok fazla yapı kalmamıştır. Taş az bulunduğu için mimaride kerpiç kullanılmış ve günümüzde de çok fazla mimari eser bu yüzden kalmamıştır. Evet arkadaşlar, Sümerlerden başlayalım. Hemen söyleyip geçeceğiz. Çok uzatmayacağız videomuzu. Kent devletleri yani site devletleri şeklinde örgütlenmişler. Biraz önce söylemiştik, feodal yapılanma vardı. Burada şehir devletleri şeklinde Ur, Uruk, Lagaş, Kiş, Nippur gibi şehir devletleri vardır. Mezopotamya'da kurulduklarını, site devletlerinin başında Patesi ya da Ensi denilen rahip kralların yer aldığını, çivi yazısının ya da diğer adıyla devlet kitabında da yazmaktadır, piktografik yazı adıyla bilinen yazının burada ortaya çıktığını, ilk yazıyı kullanan uygarlığın Sümerler olduğunu hepimiz biliyoruz ve hatırlıyoruz. Evet efendim, ne oldu? Yazıyı bulmalarıyla birlikte tarih öncesi devirler sona erdi ve ne başladı? İlk çağ başladı. Kısacası tarihi Sümer'le başlar dersek yalan olmaz. Arkadaşlar yazıyı bulan Sümerler aynı zamanda ilk yazılı kanunları da yaptılar. Urgakina adındaki kralları Urgakina kanunlarını yapacaklar ve bunlar yumuşak kanunlar olarak karşımıza çıkacak. Sümerler'de özel mülkiyet yok ve kölelik kaldırılmış. Sümerler'de Unken adı verilen meclislerin yer aldığını söyleyip geçsek yeterli ama en önemlisi zikkuratlar. Genelde zikkuratlar Sümerlerle anılmakla birlikte Mezopotamya'daki diğer uygarlıklar tarafından da kullanılan önemli yapılardır. Zikkurat adı verilen tapınaklar gözlemevi olarak da kullanılmış. Burada bilimsel çalışmalar yaptıklarını gösterir. Efendim ne olmuş? Mesela Sümerler bir yılın üç yüz altmış gün olduğunu, bir ayın otuz gün olduğunu, hani demiştik ya e, ay takvimini Sümerler buldu diye, işte buradaki çalışmalar onu gösteriyor. Zikkuratlarda yapılan çalışmalarda bunlar bulunmuş. Dairenin çevresini, uzunluk, ağırlık ölçülerini, tekerleğin ulaşım aracı olarak kullanılmasını ve Ee, burada Sümerlerin yazıyı bulduğunu tekrardan söyleyelim, geçelim arkadaşlar. Bu da Zikkurat adı verilen tapınakların örnekleridir. Soruları siz çözerseniz daha iyi olur. Videoyu durdurup durdurup bunlar size bir takım yol göstericiler olacaktır. E, sınav içinde hazırlanmış olacağız. Babillerle ilgili Amurrular olarak da bilindiklerini hatırlayın. Krallıkla yönetilmişler. Krallar gücünü dinden değil ordudan almış. Yani laik bir yönetim var gibi söyleyebiliriz aslında. Sümerlere komşu olarak yaşadıkları için Sümerlerden yazıyı öğrenirler ve Hammurabi adındaki kralları hatırlarsanız Hammurabi kanunlarını yapacaklardır. Ve Hammurabi kanunları sert kanunlardı. Kısasa kısas ilkesine dayandığını da burada hatırlatalım. Ee, arkadaşlar Babillerle ilgili bunu söyledikten sonra Babil Kulesi'ni, Babil'in asma bahçelerini hatırlayalım. Hammurabi kanunlarının sert olduğunu, kısasa kısas olduğunu hatırlayalım yeterli. Evet, sorular var yine birkaç tane. Mezopotamya uygarlıklarından Elamlarla ilgili soru gelmez. Sadece Elamların Mezopotamya'da kurulduğunu, bu bölgenin uygarlığı olduğunu bilseniz yeterli. Akatlarla ilgili de hemen şöyle kısaca bir bilgi verelim. Ee, Sümerlere karşı isyan ederek dünyanın hakimi olarak bilinen Sargon tarafından kurulmuşlar. Ne özelliği var? En çok sorularda tarihin ilk disiplinli ordusu ve imparatorluğu olduğunu söyler kaynaklar bize ve tarihin ilk yazılı anlaşması olan Kadeş Anlaşması'nın da Akatça olduğu bilinmektedir dil olarak. Asurlar önemli. En çok soru buradan geliyor Mezopotamya uygarlıklarında. Arkadaşlar kolonicilikle uğraştıklarını hatırlatayım. Hatırlarsanız kara koloniciliği yapıyorlardı. Mezopotamya'dan buradan başlayıp Anadolu'ya kadar gelip Kayseri Kültepe bölgesinde Karum Kaniş adı verilen ticaret merkezlerini kurduklarını, Kültepe bölgesinde Karum Kaniş adındaki ticaret merkezleri sayesinde yazıyı Anadolu'daki uygarlıklara öğrettiklerini hatırlayalım. O zaman ne oluyor? Anadolu'da tarih öncesi çağlar sona eriyordu. Tarihi çağlar başlamış oluyordu. Asurlar Anadolu'ya geldiklerinde buradaki insanların yazıyı bilmediğini, onlara öğrettiklerini unutmayın. Burası işte o Kültepe denilen yerin drone çekilmiş vaziyetidir. Şu an çalışmalar hala devam etmektedir. Arkadaşlar sorular sizde, emanet ettim. Mısır uygarlığına geldim. Mısır uygarlığında arkadaşlar Nil Nehri'nin etrafında kurulduklarını unutmayın. Mısır uygarlığı günümüzde de Mısır bölgesi aynı isimle anılmaktadır. Nil Nehri'nin etrafında tarımla uğraşmışlar ve baktığım zaman şurada sorular buradan geliyor. Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde örgütlendiklerini hatırlatayım size. Arkadaşlar şehir devletleri var. Bunlar başlangıçta feodal olarak yapılansa da zamanla firavunlar denilen tanrı krallar tarafından birleştirilerek merkezi krallığa dönüşmüşlerdir. Arkadaşlar geçimlerini tarımla sağladıklarını söyledik. Gelgitler nedeniyle Nil'in taşma hesaplamalarını yapmışlar ve bir yılın üç yüz altmış beş gün olduğunu bulmuşlar. Güneş takvimini bulduklarını söyleyelim.
Burada çok tanrılı dinler vardır. Krallar için piramitler, halk için de labirentler mezar olarak inşa edilmiştir. Yani bizim bildiğimiz piramitler aslında mezardır. Bunları yaparken de bir takım bilimler gelişecek. Geometri ve matematik burada gelişir. Pi sayısında yine Mısırların bulduğunu hatırlatayım. Ahiret inançları var. Bu yüzden piramitler kralların özel eşyalarının da yer aldığı bir mekandır. Mumyalama yani tahnit denilen bir takım mumyalama teknikleri de burada gelişmiş ki bu da cesedin çürümesine engel olmak, onun cesete saygı duyulduğunu göstermek için yapılmış ölümden sonra yaşama inanışın bir kanıtı olarak karşımıza çıkar. Efendim şu soru önemli. Firavun'un bütün sözleri kanun kabul edilirse o zaman yazılı hukuk gelişir mi? E tabii ki de gelişmez çünkü adamın her sözü kanunmuş. Arkadaşlar kadın firavunlarla karşı karşıyayız. İşte bu dönemde Nefertiti adı verilen meşhur kraliçenin e, güzelliğiyle meşhur olduğunu biliyoruz kaynaklardan. Keops, Kefren, Mikerinos adında büyük piramitlerin varlığından haberdarız. Bunları da söylesek yeterlidir. Ama Mısır uygarlığıyla ilgili son olarak hieroglif resim yazısı örneklerinde yine Mısırlara ait olduğunu bileceğiz. Mezopotamya'da çivi yazısı kullanılırken efendim Mısır uygarlığında hieroglif adı verilen resim yazısı kullanılmış. Bunlar kendileri bitki liflerinden oluşturdukları papirüs adı verilen bitki liflerinden kağıtlar yapmışlar. Bunların üzerine, taşların üzerine e, yazılarını, hieroglif yazılarını yazmışlar. Neden böyledir diye düşündüğümüzde özgün bir uygarlık olduğu aklımıza gelmelidir Mısır uygarlığının. Arkadaşlar şimdi bu e, Mısır uygarlığının bize kattığı başka bir bilgi de şu. Mısırlar Anadolu'daki Hititlerle yapmış oldukları Kadeş Savaşı'nı e, burada Mısırlarla Hititler tarafından yapıldığını ve sonuç olarak Kadeş Anlaşması'nı yaptıklarını hatırlayın. Burada ne özelliği vardı? Kadeş Anlaşması tarihin ilk yazılı anlaşması olarak biliniyordu. Biz neyi bileceğiz? Mısırlarla Hititler arasında olduğunu milattan önce bin iki yüz seksende Kadeş Savaşı'nın sonrasında Kadeş Anlaşması tarihin ilk yazılı anlaşmasıdır. Biraz önce söylemiştim. Dili Akatçaymış arkadaşlar. Bunlar şu an baktığımızda Çorum ilinin Boğazköy ilçesinin kazılarında kil tableti olarak bulunmuş. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bir imitasyonu da çivi yazılı tabletin büyütülmüş kopyası New York'taki Birleşmiş Milletler binasında asılıymış. Tarihin ilk yazılı anlaşması. Evet, neye geldik? Anadolu'ya geldik. Arkadaşlar Mezopotamya ile Anadolu karışır demiştim. E, Hititler, Frikler, Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartular şeklinde burada da Anadolu'da uygarlıklar var. Haritada görelim. Bakın arkadaşlar Hititler, Frikler, Lidyalılar ve İyonyalılar, arkasından da en son Doğu Anadolu bölgesinde Urartuları söyleyelim size.
Hititlerle ilgili Kapadokya bölgesinde kurulmuşlar. Haritayı takip ederseniz görürsünüz. Krallar hem başkomutan hem baş rahip, baş yargıç yetkilerini üstlenmişler. Güçler birliğidir. Kraliçe de söz sahibi. Hititler en önemli özelliği kadına değer veren toplumdu. Pankuş Meclisi yine Hititler'de hatırlatmak isterim. Kadeş Savaşı'nı yine biraz önce söyledik. Mısırlarla yaparlar. Kadeş Anlaşması yapılır ve Hititler çok tanrılara inanırlar. Kendi ülkelerine bin tanrı ilini adını vermişler. Anal adı verilen yıllıklar var. Bunlar size hatırlatmak amaçlı kısa kısa tekrarlar arkadaşlar. Anallar tar- tarafsız tarih yazıcılığı örneğini ilk defa bize gösterir. Hititlerle ilgili sorularda anallara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Kadına önem veriyorlar. Medeni hukukun temeli e, Friklerde atılmıştır. Pardon, Hititlerde atılmıştır. Medeni hukuk nedir? Kadın erkek eşitliğini ön planda tutmuştur. Hititlerden günümüze güneş kursları, boğa heykelleri kalır. Güneş kursuna baktığımızda bugünkü Eti markasının amblemi karşımıza çıkar. Bu da Atatürk'ün verdiği bir isimdir diye dersimizde söylemiştik. Hititlere Atatürk Eti demiştir. Frikler tarım toplumuydu arkadaşlar. Hatırlarsanız öküz öldürmek, saban kırmanın cezası ölümdü. Ee, ve eşek kulaklı Midas bunların krallığıydı. Kibele adı verilen bir doğa tanrıçasının burada olduğunu ve Tümülüs adı verilen işte bu mezarların Friklerden kaldığını hatırlatmak isterim. Frikler günümüzde Ankara yakınlarındaki Polatlı bölgesinde kurulmuşlar. O bölgede yaşamışlar. Buna dikkat ediyoruz. Tapates adı verilen kilimler, çengelli iğneler, ilk fabul örnekleri yine Friklere aitti değerli arkadaşlar. Lidyalıların parayı bulduğunu, kendilerine ait alfabeleri olduğunu ve e, paraya sikke denildiğini, değiş tokuş usulüne son verdiklerini, Kral yolu adı verilen yolu da kullandıklarını hatırlatalım. Persler tarafından bunlar yıkılmıştı. Doğudan gelen İranlılar Persler tarafından yıkılmıştı ama Lidyalılarla ilgili en önemli şeyin arkadaşlar parayı bulduklarını zaten hepimiz biliyoruz. Evet, Lidyalılara ait para örneklerini gördük ve soruları gördükten sonra İyonyalılara geliyorum. Arkadaşlar İyonyalıların kurulduğu yer aslında baktığımda Yunanistan'dan gelen Doğrulardan kaçan Akalar tarafından Ege bölgesinde İzmir-Aydın arasında kurulmuşlar. Bu bölgede kurulmuşlar ve bunlar yönetimde önceleri krallar varken daha sonra soylular yönetimi ele geçirmiş. Yani oligarşi bir grup yönetimi burada karşımıza çıkıyor. Oligarşik bir yönetim anlayışı var. Olağanüstü durumlarda bakın tiran adı verilen kişilere ülkenin yönetimini devretmişler. Tiranlar e, dikkat ederseniz e, herhangi bir hukukun, demokrasinin olmadığı, kendi başlarına karar veren e, diktatörce bir yönetimi bize anlatmakta. Anadolu bölgesinin açılmaları Lidyalılar tarafından engellendiği için deniz koloniciliği yapmışlardı İyonyalılar. Ege, Marmara, Karadeniz bölgelerinde koloniler kurdular ve özgür düşünce gelişti. Thales, Pisagor, Herodot, Hipokrat ve Homeros gibi bildiğimiz ilk bilim insanları, ilk e, filozoflar burada ortaya çıkmış. Evet, buradan İyonyalıların kurulduğu yeri bir kere daha haritada görmenizi istiyorum. Sonra bunların buradan Karadeniz kıyılarında ticaret yaptıklarını, buralara insanlarını götürüp yerleştirdiklerini, aynı şekilde karşıya ve bu tarafa doğru da geldiklerini unutmayın. Değişik yerlere ticaret yapmışlar. Efes Antik Kenti'nde günümüzde Celsius Kütüphanesi'ni görüyorsunuz. Efes Antik Kenti'nin İyonyalılara ait olduğunu da bir kere daha hatırlatmak isterim. Soruları lütfen çözün. Bunlar geçmiş yıllarda çıkmış üniversite sınav sorularıydı. En son Anadolu uygarlığı Urartular. Değerli arkadaşlar, Urartular Van bölgesinde kurulmuşlar. Sulama kanalları yapmışlar. Urartu Van'ın eski ismi, taş işçiliğinde ileri gitmişler ve Van Kalesi Urartulardan kalmış. Unutmayalım bunları da. Evet, Anadolu uygarlıklarını bitirdik. İran'a geldim. Medlerle ilgili soru çıkmaz ama önce Medlerin burada kurulduğunu, onların üstüne Perslerin burada e, bu uygarlıkları yıkarak Pers uygarlığını kurduğunu bilmenizi istiyorum. Medleri geçtim. Perslere baktığımda Pers uygarlığının arkadaşlar e, Asya'dan Avrupa'ya kadar uzandığını göreceksiniz. Persler ülkeyi e, Persepolis şehri adı verilen bir şehirden yönetmeye başlıyorlar. Ülke eyaletlere ayırıyorlar. Yönetmeyi kolaylaştırmak için buna satraplık deniliyor ve e, kendi adlarına para bastırmışlar Pers kralları. Sonra karşıya geçip Ege bölgesinden karşıya Marmara bölgesine geçip orada Yunanlılarla, Yunan şehir devletleriyle bunlar savaşlar yapmışlardır. Salamis Savaşı, Maraton Savaşları gibi savaşlar yaparlar. Persler Anadolu'da Lidyalılara da son verirler. Bu bölgeye iki yüz yıl boyunca hakim olacaklardır. İlk posta teşkilatı, ilk satraplık denilen eyalet teşkilatı, Persepolis adında bir şehrin var olması bunlara aitti ve Perslerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de ateşe tapmalarıydı. Buna da Zerdüştlük deniliyordu. Bunu da hatırlayalım. Diğer adı Zerdüşt tapınaklarına ateşkede dendiğini, e, iyilikle kötülüğün devamlı savaş halinde olduğunu hatırlayalım. Perslere kim son verdi? Büyük İskender geliyor. Persler üzerine yaptığı üç tane savaşta Persleri ortadan kaldırıyordu. Hatırlarsanız Granikos, İsos ve Gaugamela savaşlarıyla Persleri Büyük İskender ortadan kaldırıyordu. Akdeniz'in doğusunda iki tane uygarlık var. Bölge bölge gidiyoruz. Fenikeliler ve İbraniler. Fenikeliler alfabeyi bulan uygarlıktı. Arkadaşlar Fenike alfabesi Ugarit alfabesi olarak bilinir. Bunlar da yine kolonicilik yaparlar. Haritada baktığınız yerden bu tarafa doğru Akdeniz'in içinde her yere giderler ve kolonilerini vatan olarak görmedikleri için uzun süre varlıklarını sürdüremezler. Kolonicilik sayesinde bildikleri alfabeyi, yani öğrendikleri, oluşturdukları alfabeyi diğer insanlara da götürüp öğreteceklerdir. Böylece günümüzdeki e, Latin alfabesinin temelinin Fenike alfabesinden geldiğini unutmayalım değerli arkadaşlar. Fenikelileri söyledik. İbraniler de ilk tek tanrılı din olarak karşımıza çıkıyor. İlk tek tanrılı inanca sahip uygarlık İbraniler, tanrıları Yehova, dinleri Musevilik, kutsal kitapları da Tevrat olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar din adamlarına haham deniliyordu ve uzun süre vatansız yaşamışlardı. O yüzden kalıcı mimari eserleri yoktu. Bunlar Kudüs ve çevresini Yahudiler için arz-ı mevut olarak gördükleri için orayı devamlı almaya çalışmışlar. Günümüzde de şu an İsrail-Filistin savaşları bu yüzden devam ediyor. Nazi Almanyası döneminde soykırıma uğramışlardır. Babil ve Roma dönemlerinde sürgün edilmişlerdir. İspanya'da Engizisyon mahkemelerinden kaçmışlar. Osmanlı bunları kurtarmıştır. Ben özet olarak şunu yazmıştım derste. İbraniler eşittir Hazreti Musa'nın kavmi. Hazreti Musa'ya inananlara Museviler yani Yahudiler. Yahudiler de şu an günümüzde İsrail oluşturuyor demiştim. Bu kavramları aklımızda tutmamız bizim için yeterli ve bunların kapalı bir toplum yapısına sahip olduğunu unutmayalım e, diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi bunları da söyledik. Geliyorum Çin uygarlığına. Arkadaşlar Çin uygarlığı ile ilgili günümüzdeki barut, pusula, kağıt, matbaanın Çin'de üretildiğini unutmayın. Çin Seddi'nin Çin'de başladığını ve Anadolu'ya kadar geldiğini de hatırlatalım. Buradan göreceksiniz. Değişik yollar vardı. Hint uygarlığında unutmayın kast sistemi vardı. Burada tekrar etmek gerekirse sınıflara ayrılıyordu toplum ve baktığım zaman Hint uygarlığında kast sistemindeki en üst kattan en alta kadar Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaysalar, Südralar, Paryalar şeklinde insanların ayrıldığını görüyoruz. Budizm'de yine Çin bölgesinde, Hindistan bölgesinde vardır. Arkadaşlar yollar var. Bunlar kesinlikle sınavda çıkacaktır. Ben söyleyeyim size, yardımcı olayım. İpek yolu, Kürk yolu ve baharat yolu nereden başlayıp nerede bittiğini bileceksiniz. Baharat yolunun Hindistan'da başladığını, Akdeniz'de sona erdiğini, e, buradaki İpek yolunun Çin'de başladığını, değişik kollara ayrılarak Anadolu'da İstanbul'a kadar geldiğini, Kürk yolunun da yukarıda soğuk bölgelerde Asya'nın üst kısımlarında Rusya bölgesinden Avrupa'ya kadar uzandığını bilin arkadaşlar. Ve devam ettim. Batı uygarlıklarından, Girit, Miken uygarlıklarından soru gelmez. Bu bölgede de uygarlıklar ortaya çıkmış. Hemen Atina uygarlığına bakalım. Sonra da Roma'yı söyleyelim ve bu üniteyi de bitirmiş olalım. Arkadaşlar Girit adasındaki uygarlığa Girit e, uygarlığı denir. Aşağı doğru indim. Yunan uygarlığında şehir devletlerinin olduğunu, polis adı verilen şehir devletlerinde yönetildiklerini bilin. Bunlar kolonicilik yapmışlardır. Atina'da halk, Avrupa'da hep genelde soylular, köylüler, zenginler, köleler diye sınıflara ayrılıyor insanlar. Bu sınıf farkları tabii ki insanları rahatsız edecek. O yüzden mücadeleler başlayacak. Toplumsal düzeni sağlamak için başa gelen krallar bir takım düzenlemeler yapacaklar. Dragon adındaki kişi gelir, asillerin haklarını korur, işe yaramaz. Solon adındaki kişi gelir, Bu da toprak reformu yapar ve asillerden toprakları alır, köylülerin borçlarını siler, halkı gelirine göre dörde ayırır. dört yüzler Meclisi denilen bir meclisi kurar. Solon ve e, çalışmalar, çatışmalar e, devam etse de işe yaramayacaktır. Pisistratos her şeyi sona erdirir ve tekrardan diktatörlüğe döner. Ama bu da işe yaramayacaktır. En son Klistenes reformlarıyla zenginlikten gelen sınıf ayrılıklarını kaldırır ve halk cumhuriyetini burada oluşturur Atina'da. Ben ne bileceğim? Atina uygarlığında sınıfsal farklılıkların olduğunu ve bu sınıfsal farklılıkların Dragon, Solon, Pisistratos ve Klistenes adındaki reformlarla düzeltmeye çalışıldığını göreceğim ki demokrasinin ilk uygulandığı yerin Atina olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar unutmayın, polis adı verilen şehir devletlerinde e, bunlar yaşamışlar. Böyle bir uygarlık diyelim. Son olarak Makedonya uygarlığının Büyük İskender'in kurduğunu, Büyük İskender'in Doğu ile Batı'yı karıştırıp kaynaştırmaya çalıştığını ve buna Helenizm adını verdiğimizi hatırlayın. Bunlar üç e, tane savaşta Persleri yıkacaktı. Granikos, İsos, Gaugamela biraz önce söylemiştim. Ve Büyük İskender genç yaşına rağmen otuzlu yaşlarda e, ta Hindistan'a kadar gitse de Hindistan dönüşünde Babil'de ölecektir. Babil şehrinde ölünce bunun büyük imparatorluğu üzerinde Asya'da kalan kısma biz burada Selevkoslar ismini vereceğiz bu bölgeye. Avrupa'da kalan kısma Antigonitler ismini vereceğiz. Mısır'da kalan kısma da Ptolemeler ismini vereceğiz. Bunlara da dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki şu çizdiğim yerlere lütfen dikkat edin. Yazılıda da bunlar çıkabilir. Evet, şimdi devam ettiğimde Büyük İskender Helenizmi kurdu. Buna dikkat ediyorsunuz. Son olarak Roma uygarlığından bahsedelim. Roma üç dönemde inceleniyor. Krallık, Cumhuriyet ve İmparatorluk şeklinde. Krallık döneminde Roma'da halk yine üçe ayrılıyor. Patriciler, plebler, köleler. Dikkat ederseniz Avrupalılar hep insanları sınıflara ayırmışlar. Patriciler üst tabaka, plebler e, halk olan kesim, en alt kesimde de köleler yer alıyor dikkat ederseniz. Ama bunlar tabii çatışmalar e, sürecek. Çatışmaların sonucunda Roma'da toplum e, Cumhuriyet de e, yönetme kararı alacak ve Cumhuriyet'in ilk uygulandığı yerde Roma İmparatorluğu olacak. Cumhuriyet döneminde yönetimde ülkeyi seçilen konsüller yönetecek, bakanlar gibi düşünün. E, fakat bu dönemde de patricilerin yönetimde hakimiyetinin fazla olması çatışmalara neden olur. Çatışmaları durdurabilmek için halk meclisi kurulur e, ve hukukçular ortaya çıkar. Bu hukukçular da o dönemin şartlarını, insanların haklarını belirlemek için günümüz modern hukukunun temelini oluşturan on iki levha kanunlarını oluştururlar. Bakın buradan soru gelecek. Bu önemli. on iki levha kanunları günümüz modern hukukunun temelini oluşturuyormuş. Roma'da Cumhuriyet döneminde bu kanunlar oluşmuş ki günümüz modern hukukun, Roma hukukunun temeli on iki levha kanunlarına dayanıyor. Buna dikkat edin. Bunun Roma'da olduğunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar Romalılar Gittikçe genişleyen sınırlarını kontrol etmekte zorlanırlar. Tarihin en çok yol yapan en büyük köleci imparatorluğu olarak karşımıza çıkacaktır Roma İmparatorluğu. İmparatorluk, Roma devleti normalde cumhuriyetle yönetilirken son olarak Sezar adındaki kralları gelir ve cumhuriyete son verip diktatörlükle ülkeyi yönetmeye başlar. Dolayısıyla tekrardan krallığa döner. Ve sınırlar genişlediği için artık adı imparatorluk olarak anılacaktır. Akdeniz'den Karadeniz'e Roma'nın tamamen iç denizi olduğunu görüyoruz bu dönemde Karadeniz ve Akdeniz'in. Roma arkadaşlar Hristiyanlığın da ilk ortaya çıktığı yerdir. Başlangıçta kabul görmese de dikkat ederseniz Hazreti İsa'nın ölümüyle birlikte üç yüz on üç yıl sonra ancak Milano Fermanı'yla Hristiyanlığın serbest kaldığını görüyoruz. Ele geçirdiği topraklarda insanları köle yapmış tarihin en büyük köleci imparatorluğu. Roma'nın geniş sınırlarını yönetmek zorlaşmış ve Roma belli bir müddet sonra kavimler göçü denilen bir olayla önce ikiye ayrılacak, daha sonra da yıkılacak. Günümüze Roma İmparatorluğu'ndan geriye de İtalya'daki tarihi eserler kalacak. Roma İmparatorluğu'nda anlattım ve arkadaşlar şu an için size anlatmadığım ilk çağ uygarlığı kalmadı. Bu kısa sürede umarım işinize yarar ve sınavlarda başarılı olursunuz. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kısa kısa bilgiler vermiş olduk. Kolay gelsin.